Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma şimdiden hoş geldiniz. Araç Renault Clio. Alt taraftan ses geliyor. Otomatik vites. Birazdan ses duyarsınız. Duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ses çok net bir şekilde duyuluyor. Hala. Sesin sebebine geçiyoruz birazdan. Duymuşsunuzdur. Yine geldi. Aracımızı şu anda lifte vuruyoruz arkadaşlar. Birazdan tıkırtının nereden geldiğini size net bir şekilde göstereceğim. Araç Clio Joy. <coughs> Biz parçaların yani sıkıntının nereden olduğunu tahmin ettiğimiz için hemen ruhsatla birlikte araç sahibini parçacıya yönlendirdik. Fiyat hoşuna giderse yaptırır, hoşuna gitmese benim yapacağım hiçbir şey yok. Gel buraya. Şu tekeri salla. Rotil çıkmak üzere arkadaşlar. Rotildeki boşluğu görüyorsunuz. İyice ses yapsın. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Tamam. İkinci arıza. Yok. Bakın arkadaşlar. O alt salıncak. Bu tarafta Z-rot arkadaşlar. Bu tarafında Z-rotu tamamıyla boşluk yapmış. Bakın elimle rahat bir şekilde. Çok aşırı derecede boşluk olduğu için elimle rahat bir şekilde bakın yukarıya bakın. Sesi duyuyorsunuz. Z-rot. Bu taraf Z-rotu bakın. Elimle parmağımla çeviremiyorum. Yukarıdan da yine aynı şekilde çeviremiyorum. Bu çok sıkı. Diğer Z-rot bayağı bir yıprandığı için ses yaptırıyor arkadaşlar. Az önceki seslerin sebebi Z-rot ve alt salıncak arkadaşlar. Seslerin hangi yönden geldiğini bildiğiniz zaman dinlerseniz o şekilde hareket edersiniz. Bu şekilde şimdi ne olacak? Tek salıncak değişmeye gerek yok arkadaşlar. Z-rot tek değişmez. Bu taraf Z-rotu değiştirdiğinizde 2 gün sonra bu taraf Z-rot ölür. İkisini eşit değiştirin. İkisi aynı anda ölsün. İkisi aynı anda değişsin. Yine aynı şekilde salıncakta da ikisini aynı anda değiştirin. İkisi aynı anda değişsin. İkisi aynı anda ölsün. En azından kafanız rahat eder arkadaşlar. Ama buraya muhafaza takmışlar. Muhafazanın civatası gevşek. Bunu sıkarız. Eğer yapılırsa arkadaşlar, yapılma videosu da bu videonun devamında olur. Yapılmazsa da videoyu kapatırız.
Parça biraz burada pahalı olduğu için İstanbul'a sorduracak abim. O yüzden dolayı yapmıyoruz şu anda. Yapılış videosu geldiğinde gelir arkadaşlar. Ben yine de kısadan bahsedeceğim. Z-rodları zaten belli. Hemen söküyorsunuz. Boyunu ölçüp aynı şekilde takıyorsunuz. Alt salıncakların değişmesi, ön travesi almadan alt salıncağı değişemezsiniz. Sebebi şuradaki salıncağın civatasıdır. Şu yarım beşiği alıyoruz travesi. Komple ön. Şu ön kısmı komple alıyoruz. Aşağı aldıktan sonra salıncakları hızlı bir şekilde tekerleri mekerleri söktükten sonra tabii ki hızlı bir şekilde değişiyoruz. Bunun da bahsini yapmış olalım. Kendinize iyi bakın. Şimdiden Allah'a emanet olun arkadaşlar.